Meclis üyelerimize de bunu deklare ederek, duyuraraktan bu hediyeyi takdim etmek istiyorum. Sizlerin huzurunda bu madalyayı bundan sonra da inşallah Hanefi Bey'in nöbetine, emanetine teslim ediyorum. Saygılarımla efendim.
Sayın Musa Bulut. Buyurun.
Gerçekten ben Hanefi Bey'i tebrik ediyorum. Ailesini de tebrik ediyorum, Dedeoğlu ailesini. Böyle bir şerefli görevi meclis başkanımıza tevdi ettikleri için gerçekten onurlu bir durum. Çevre Şehircilik İl Müdürümüzün sunumunu dinleyelim ve soracağınız sorular neler varsa da müdürümüz zaten kendisi burada birebir cevaplandıracak. Ben tekrar toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Dairelerimiz Azerbaycan bulvarına paralel, ön cephede. Dediniz ki
Yeni bina yapamıyorlar. Dolayısıyla şurada şunu net ifade edeyim. Eskiden Azerbaycan bulvarına cepheli yeriniz vardı ya, orada dereye gitmişse bir aks arkaya geçersiniz.
Tamam, doğrudur.
Bir aks arkadan, çünkü bir önünü ticaret yapmışımdır. Derenin ana aksını, ana yol aksını ticarete vermişimdir. Bir dereyi koymuşumdur, bir arkasına.